Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbena la tuzigh kulubana ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Alemlere rahmet Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemi e, anarak, zikrederek inşallah başlayalım. Evet, bugün Furkan suresini e, mealiyle birlikte dinliyordum, okuyordum. Bu konuyla ilgili inşallah bugün Allah için bir şeyler e, söylemek istiyorum. Evet.
بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا. الملك يومئذ الحق
Evet. O gün gerçek mülk Allah'ındır. Evet. Mülk zaten Allah'ın. Kulillahümme malikel mülk tu'til mülke men teşâ ve tenzil mülke men teşâ ve tu'izzu men teşâ ve tuzillu men teşâ biyedil hayr inneke alâ kulli şeyin kadir. Tuğlucul leyle fin nehâri ve tuğlucun nahara fil leyl ve tuhrucul hayye minel meyyiti ve tuhrucul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ bi gayri hisab. Mülkün sahibi Allah Subhanahu ve Teala'dır ve dilediğine az, dilediğine çok, dilediğine de hesapsız verir. Zaten mülkün sahibi o. Yalnız imtihan gereği insanları birbirine ayette buyuruyor ki Yüce Rabbimiz imtihan sebebi kılmış. Hatta peygamberlere karşı kafirleri de bir imtihan sebebi kılmış. Evet. Zaten e, başka ayette de yeryüzüne inin. Adem peygamberimizi yeryüzüne indirdi ve insanlar çoğaldı. Evet. Birbirinizle uğraşıp durun. Ee, insanoğlu ne de e, vefasızdır, ne de gaddardır, ne de zalimdir şeklinde birçok ayet var. Evet. Hiç mi akıl etmezsiniz şeklinde. İnsanoğlu zalim, gaddar. E, evet, tarih boyunca hep böyle olmuş. Evet, çok az müstesna. Ekseren nâsi lâ ya'lemûn. Evet, insanların çoğu bilmezler diyor Yusuf suresinde de Yüce Rabbimiz. Evet. O gün gerçek mülk e, Rahman'ındır, Allah'ındır. Evet, devam edelim inşallah.
الرحمن وكان يوما على الكافرين عسيرا.
Evet. Ve o kafirlere zorlu bir gün olacaktır. Kafirler için zorlu bir gün olacaktır. Evet, öyle zorlu bir gün ki ayet-i kerimelerde geçiyor.
Kim kaldırdı bizi mezarlarımızdan? Yasin suresinde Allah Azze ve Celle haber veriyor. Keşke toprak olsaydık. Evet. Galu ya veylene, yazıklar olsun bize. Men baasene min mergadine haze ma ve'ader rahman ve sadakal murselun. Evet, haze ma ve'ader rahman. Evet. Haze bu demek. Evet, haze ma ve'ader rahman ve sadakal murselun. Allah için hakkı söyleyenler doğru söylemişler. Hiçbir çıkarsız, karşılıksız hakkı, tevhidi, şeriatı, Allah'ın hükümlerini hatırlata, hatırlatanlar evet e, doğru söylemişler. Haze me vader rahman ve sadakal murselun. Bu Allah'ın vaat ettiği gündür. Evet. E, zalimler çok büyük bir e, üzüntü içinde ve pişmanlık içinde olacaklar. Veil olsun bize, yazıklar olsun bize diyecekler. Evet.
يوم يعض الظالم على يديه يقول
O gün zalimler ellerini ısıracaklar bu şekilde. Evet, ellerini ısıracaklar. Pişmanlıktan ellerini ısıracaklar. Diyecekler ki evet.
ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا.
Resulü sebile. Rasullerin sebilini, yolunu tutsaydık keşke diyecekler. Tevhidi, şeriatı. Yusuf Aleyhisselam hapiste dahi ne dedi? Evet. İnil hukmu illa lillah. Hüküm, kanun koymak, hüküm koymak. Hayatın, yaşamın, kanunların, hükümlerini koymak yalnızca Allah'ın hakkıdır dedi. Başka ayette ne buyuruyor Yüce Rabbimiz? La yuşriku fi hukmihi ahade. Allah hükmünde ortaklar kabul etmez. Söz beyan edecek. Kaldı ki şimdiki toplumlarda kendini Müslümanlığa, İslam'a nispet eden toplumlarda boşver e, yüz tane kanundan bir tanesini, iki tanesini kendileri yapmayı veyahut da tam tersi yüz tane kanunun yüzü, yüzü de evet hiç Allah'a sorulmadan yapılmış kanunlar, hükümler ve ondan sonra nizam olmaz, intizam olmaz. Tabii ki olmaz. Çünkü Allah'ın hükümleri değil. Başka ayette Yüce Rabbimiz buyuruyor ki Allah'tan başka güzel kanun koyucu kimdir? Hüküm koyucu kimdir? Evet.
يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا
Fülelen halilen. Evet. Yazıklar olsun bana. Keşke falanı dost edinmeseydim. Keşke falanın peşinden gitmeseydim. Keşke rabıta yapan, İslam'da olmayan rabıta diye ibadet uyduran, Medet Abdülkadir Geylani, yetiş ey şeyhim, yetiş ya kutup, yetiş ya Abdülkadir Geylani, Medet Abdülkadir Geylani biiznillah diyen cemaatlerin, tarikatların peşinden gitmeseydim. O cemaatteki, o tarikattaki arkadaşlarım e, halilim olmasaydı, onlara dost edinmeseydim. Evet, devamında neymiş? Niye?
لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني.
Evet. Allah'ın zikrinden, Kur'an-ı Kerim'i e, zikretmekten, anlamaktan, fehim edip ona göre yaşamaktan, hayatını nusuk, günlük işlerini kitaba göre yaşamaktan alıkoyduğu için evet saptırdı o beni diyor. Keşke fülelen halile. Keşke onu halil yapmasaydım, dost edinmeseydim.
وكان الشيطان للإنسان فلانا على يديه يقول يا ليت
Evet. Evet. Ellerini ısıracaklar. Keşke Rasullerin sebilini, peygamberlerin yolunu tutsaydık diyecekler. Evet.
اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني
Ya veylete, yazıklar olsun bize. Evet.
لم أتخذ فلانا خليلا لقد
Fülalen halilen. Evet. Dost edinmeseydik diyecekler. Evet. Bugünkü e, konuşmamız bu kadar inşallah. Güncel meselelere de değinelim. Şimdi millet e, yedi sekiz günde Suriye alındı. Evet. Önce Batı ve e, malum küçük bir ülke var. Evet. İsmini söyleyince YouTube videoları engelliyor. Bu videolar çok sayıda kişiye ulaşsın diye ismini e, söylemiyorum, zikretmiyorum. Oranın e, uçakları orada bir temizlik yaptılar. Karşı koyacak e, güçleri bir temizlediler. Sonra çok az sayıda bir insan yedi sekiz günde evet Suriye'yi aldı. Evet. yedi sekiz gün, günde mahallenin bir tanesini bile alamayacak kişiler evet e, bir ülkeyi tamamen aldılar. Ve millet zannediyordu ki Allah'ın şeriatını, Allah'ın hükümlerini getirecekler. Hayır. Defalarda, defalarca açıkladı. Bildir kişi işte e, Aksaçlar heyeti bilmem ne o türden saçma sapan e, konuşmalar yaptı. Ve dedi ki işte heyet karar verecek. Neye karar verecek yani? Allah'a mı soracaksın, heyete mi soracaksın? Zaten heyette de batılı olmasıyla bilinen, e, daha sonra kadınlar yönetici yaptı. Evet. Allah Resulü sevgili Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kadınlar yönetici olduğunda evet kıyameti bekleyin şeklinde birçok hadis-i şerif var. Evet. Erkeklerin soyu mu tükendi? Evet. Senin emrin altındaki o mücadele ettiğin e, kişilerin soyu mu tükendi? Onların akılları yok mu?
Yani erkeklerin soyu mu tükendi? Evet. Bu kişi insanları dalalete götürüyor, e, cehenneme götürüyor. Evet. Zaten ismi de Suriye, işte Arap Cumhuriyeti. Evet. Laiklik, demokrasi vesaire, Allah dışı hükümler. Allah zaten hükmünde ortak kabul etmez. La yüşriki fi hukmihi ahade. La yüşriki fi hukmihi ahade. Allah hükmünde ortak kabul etmez. Evet. Başka ayette Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, inanan erkek ve kadınlar Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiği zaman seçim hakları yoktur. Seçme hakları yoktur. Allah ve Resulü bir konuda hüküm verdiği zaman tercih hakları yoktur. İnsanlar özgürdür. Kafir olabilirler. Evet, yeter ki saldırmasınlar. İsla, İslam'a saldırmasınlar. Evet, İslam'a saldırdıkları zaman bir Müslüman toplumu olsa, Allah'ın şeriat hükümleri olsa onlar da mücadele ederler Müslümanlar. Ama tabi bir köpek ölüyor. Binlerce kimse eylem yapıyor ama tek seferde binlerce insan mazlum vesaire ölüyor. Allah'ın kitabına hakaret ediliyor. Allah'ın ayetleriyle dalga geçiliyor. Ramazan, Şaban e, isimleriyle dalga geçiliyor. Burhan isimleriyle dalga geçiliyor. Allah'ın Esma-ül Hüsna'sıyla dalga geçiliyor. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Tabi bunun bedelini herkes ödeyecek. Dünyada da ahirette de evet ödenecek e, bedeli. Suriye'den e, bahsetmiştik. Bu kimse batılı e, güçlerin bir uşağı. Batılı güçlerin bir uşağı. Evet. Bunlar proje. Evet, bunlar proje. Bütün ülkeler projeye tamamen uyuyorlar. Evet. İnsanlar e, hakka gelmedikleri için bunlar güç, kuvvet buluyorlar. Tağutlar, Allah'ın indiriyle hükmetmeyenler ve men lem yahkum bima enzelallahu fe ulaike humul kafirun. Allah'ın indirdiği hükümlerle, kitabın hükümlerle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendisidir buyuruyor. Kafirdir demiyor Allah Azze ve Celle. Kafirlerin ta kendisidir buyuruyor. İşte ayetle sabit olan bu tağutlar, tüm liderler, baştakiler, evet, güçlerini kimden alıyorlar? Ses çıkarmayan, Allah'ın hükmüne gelmeyen, nefsine tabi olmuş, her türlü bir zillet içinde olan toplumlardan alıyor e, güçlerini. Evet. Allah Azze ve Celle nurunu tamamlayacak. Allah vallahu azizün züntikamdır. İntikam alıcıdır. Evet. Yaptıklarından başka ayette de buyuruyor ki zalimlerin, kafirlerin, tağutların yaptıklarından Allah Azze ve Celle ha, habersiz değil. Gün, e, gözlerin şaşıp kalacağı hayretli bir gün, ateşli bir gün, şedid e, bir gün, hesap sorma gününe Allah Azze ve Celle erteliyor. Bu dünyada da Allah Azze ve Celle Evet. Müslümanlara yardım edecek ama Müslüman yok ki yani. Hani nerede? Hani olsa bir damla su bulamayan mazlumlara, dünyanın çeşit çeşit yerlerindeki mazlumlara hiç kimse e, seksen tonluk yukarıdan şeyler atabilirler mi? İsim söylemiyorum bilerek videodan. Evet. İşte tabii o seksen tonluk bombanın geçtiği kişi zalimdi zaten. İ- İranlı, evet, Lübnan'daki, evet, e, Suriye'de oyun oynar gibi Sünni öldürdükçe, mazlum öldürdükçe sevap kazandığını zanneden Hazreti Ayşe annemize, Ömer e, Efendimiz'e, Ömer radıyallahu anh, Aşere-i Mübeşşere, on cennetle müjdelen on kişiye küfreden, evet, lanetullah ile zalimin, Allah'ın e, laneti onların üzerine olsun. Evet, Şia, Rafizi, işte vesaire. Evet, bunlar. Hatta diğer batılı toplumlardan daha tehlikeli insanlar bunlar. Evet, hayırlısı inşallah. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Bugün son bir özetleyelim. Furkan suresi. Furkan suresinde kafirlerin ellerini ısırarak veil olsun bize, yazıklar olsun. Keşke Rasullerin sebilini, yolunu tutsaydık. Keşke fülalen halile. Keşke filancaları, keşke filanca cemaatleri, liderleri, Allah'ın indiriyle hükmetmeyen kafirleri dost edinmeseydik, peşinden gitmeseydik diye veil edecekler. Evet, o gün, evet, ne zor bir gün diyor Allah Azze ve Celle devamında. Evet. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed.